Vardı. Mekke etrafında kalan müşrik kabilelerin de Müslüman olmasını sağlamak. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam şu mescidin olduğu yerde ordusuyla beraber bir de müşriklerin kadınları, çocukları, develeri, hayvanları, koyunları, her şeyleri de kendileri olduğu halde burada bir kamp kurdular ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara bir haber yolladı. Eğer gelip Müslüman olacakları takdirde malları, mülkleri, hiçbir şeylerine dokunulmadan bütün servetleri kendilerine iade edilecek. Bu savaş olmamış kabul edilecek. Ondan sonra bunlar kesinlikle hiçbir zarara uğramadan kendi yurtlarına dönecek. Bu şekilde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem Taiflere hem de Beni Sa'd ve diğer bütün kabilelere haber yolladı. Gelin Müslüman olun, biz de kesinlikle malınıza, çocuklarınıza, ailenize, servetinize, hiçbir şeyinize dokunmayacağız. Hepsini size iade edeceğiz. Ben size bir şey söyleyeyim. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam biz buralara geçmeyeceğiz. Bazen olumsuzluklar, sorunlarla karşılaşıyoruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin dedi. Kur'an-ı Kerim'de dört yüz ayet istisnasız eti'ullah ve Resuluhu dedi. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin dediği bir peygamberdi. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'den önce Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de vasfını verdiği peygamber. İnsanların kurtarıcısı, insanlar, insanları karanlıklardan Allah'ın aydınlığına çıkaracak bir rehber peygamber. Kul iken bile insanlarla çetin imtihanı olmuştu. İşte deniliyor ki o on bin kişinin hepsi dört dörtlük Müslüman değildi. Neydiler? Kimisi mal için gelmiş, kimisi işte zafer şey için, yani işte biz bir şey kazandık, kahramanlık için gelmiş. Herkes bir gaye ve amaç için gelince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada ne yaptı? Ordugahı kurdu. Herkesi bekletti. Amacı zaten Peygamberimiz ne mal, ne mülk, ne servet, ne zenginlik, hiçbir şeyin gayesini gütmüyordu. Peygamberimizin tek gayesi kendisi vefat etmeden önce bütün Arabistan'a İslam'ı yaymak. Bütün Arabistan'ın Müslüman olmasını sağlamak, hiçbir müşrik, hiçbir kafir bırakmamaktı. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam çok çalıştığı halde demek ki ordu içerisinde bir takım münafıklar hiç durmadılar, hep fitne çıkardılar, hep insanları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı kışkırttılar. İşte deniliyor ki böyle bir fitne burada da yaşandı. Nasıl bir şey? Resulullah buraya konağı kurunca bir takım insanlar gelip ya Resulallah geldik işte elimizin gücü bileğimizle savaştık. Bu savaşı kazandık. E bu mallar doğal olarak o günkü şartlarda bir savaş kazanıldığı zaman karşı tarafın elinde bulunan bütün her şeyleri Müslümanlara kalır.